Böyle süspansiyonlar. Şu motor hala satılmamış arkadaşlar. 14.000 euro. Bayağı gidonu geride. Şunun işçiliği çok iyi. Ben bunu çok beğeniyorum. Bak. Şu gidon. Depo. 30.000 euro. Şöyle gidelim. Şuraları da çekeyim. Burası hep custom, genelde bir şeyler yapmışlar bu motorlara. Artık fiyat falan göstermiyorum. Bunlar Harley Davidson biraz pahalı ve custom. Mesela 20.000 euroya var böyle bir şey. Hem klasik 2006 model 0 kilometrede. Böyle bir tarz. Revtech'in motorlarını kullanıyorlar zaten. Custom yaptıkları zaman genelde hep Harley Davidson. Burada bagalar var, baga. 14.000 euro baga abi. 47.000 kilometrede ayda 139 lira arası 2008. Bu Klappenauspuff yazdıkları şey işte bu şehir içinde kısılıyor abi. Burada artık gösterip bulabilirsek eğer şunla şu tuşla egzozu açıp kapatıyorlar. Reis de burada. Muameleci seni. Onlara baktık zaten. Şimdi şeye gidelim. Bataryayı değiştirdim. Bunlarda hep Klappenauspuff var işte. Egzozu hep kapatıp açabiliyorsun. Kestech diye bir marka var. O bayağı iyi konuda. Yani çok gürültülü sürmek de bir süre sonra insanı rahatsız ediyor zaten. İstediğin zaman açıp kapatma güzel bir fonksiyon. Burada da Fat Boy. 35.000 euro. En güzel işte dediğim gibi o klappbare Auspuff dedikleri işte şey. Açılıp kapanan egzozlar. Çünkü sürekli gürültülü olduğu da insan yani gürültülü de uzun yolda yapılmıyor. Bir süre sonra rahatsız ediyor. İstediğin zaman açıp kapatabiliyorsun. 2015 model. Yine Klappenauspuff.
Bunda şarjı yok diyor. Bataryalarla alakalı sıkıntı yaşadım. Biraz 1080p'ye düşürdüm görüntü kalitesini. Buralara biraz dolaşalım. Sürekli diyorum yani bu açılır kapanır egzozlar çok iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü sürekli gürültü yapan bir motorla dolaşmak istenilmez yani. Şuna baksana abi, 14.000 euro. Ya 15.000 ile 30.000 euro arası böyle en pahalıları. O kadar çok motor var ki arkadaşlar, burada 4-5 saat gezmeniz gerekiyor. Yani tam teferruatlı anlamak için ya da ne bileyim yani bakamıyorsunuz yani motosikletlerin neyi var neyi yok. Şunlar çok hoşuma gidiyor. Burada da yine açıp kapatılıyor egzoz. Şu Fat Boy'lar çok güzel. Çok güzel motosikletler var ya. Yani Türkiye'de bu kadar çeşit yani mümkün değil, bulamıyorsunuz yani. Ben buraya ilk geldiğim zaman kafayı yemiştim arkadaşlar. Ya eve gitmek istememiştim ya. <laughs> 35.000 euro Fat Boy. 26.000 euro satılmış bile. 2019 model. Bunda da açılır kapanır egzoz var. Tek tek fiyat göster. 25.000 euro arası sekiyor işte. En eski motosiklet üreticisinin motoru. Ben bunu aslında almayı düşünmüştüm. 1200 cc 2 silindir 12.000 euro 5000 kilometrede 2021 model. Indian'ı ben bir beğeniyorum ya. Adamların tasarımı falan güzel yani. Genelde chopper üretiyor ama artık naked Bike'dan o da biraz ekmek yemeyi hedefledi. Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarıda Harley Davidson'lar var. Genelde BMW var. Başka Moto Guzzi var. Orada da bir tane Moto Guzzi duruyor hemen. Leasing diye bir olay var arkadaşlar. Aylık kiralaması 159 euro. İşte 60 ay. Yılda 10.000 kilometre sürebilirsin. Alıyorsun. Leasing 159 euro kanka. Şimdi yukarı çıkalım, yukarıda. Dediğim gibi BMW, Harley Davidson falan çok var. Bura kullanılmış genelde. Aprilia var işte, Aprilia falan. Orada böyle bir yer. 15.000 euro HP4 arkadaşlar. Şunların boyası çok hoşuma gidiyor.
12.000 euro, 10.000 kilometrede 2015 model. Yan plakası varmış. Arkada değil de yan plaka işte opsiyon olarak. Şunun boyası güzel. Burada Aprilia'nın şeyi var. Ne bileyim böyle 2012 model 108.000 euro. Naked bike gibi bir şey. Göstereyim abi. Bunun fiyatı 12.000. Kaç? 12.000. 10.000, 12.000. Bu reyon öyle söyleyeyim. BMW şey vardı, 18 vardı burada, o BMW'nin yeni çıkarttığı chopper. Satılmış herhalde. Burası çok eğlenceli ya. Böyle her sene her şey değişiyor burada. Çoğu motor satılıyor. Yenileri geliyor. Çok enteresan bir yer ya. Motor, hani motor seven insanlar için acayip ruh hastası bir yer. Yani burada her insan gelip hafta sonu vakit geçiriyor ailesiyle falan. İnsanları çekmek istemiyorum. Burada çok dikkat ediyorlar böyle şeylere. İnsanları çekmek istemiyorum ama adam çoluğunu çocuğunu getiriyor. Böyle koca teyze mesela 55-60 yaşında diyor ya bu diyor bu kadar PS diyor wow falan filan böyle şey var yani. Bir interesleri var. İlgisi var yani. 20.000 euro. <clears throat> Jackie Hyde Auspuff navigasyonu var 21.000 euro. Exos 2018 model 10.000 kilometrede ABS'i var. 19.000 kilometrede 19.000 euro. Fiyatlarını söyledim çünkü kilometrede 20.000 kilometreden genelde hep düşük oluyor. 16.000 euro. 18.000 euro. Bagalar var. Genelde şuraya tamamen böyle bir Harley Davidson. Şu bagalar güzel ya. Ama çok ağırlar yani, ben sevmiyorum ama dediğim gibi böyle bir gezi gibi bir şey olsun yani sizin için. Fiyatları görün işte. Yani 2011 model mesela 19.000 euro. Pahalı, niye pahalı bilmiyorum. Bana pahalı geldi. Ha, BMW 18 orada. Burada BMW'nin Adventure'ları da var. Ben şu motoru test etmiştim. Titreşimi çok rahatsız etmişti beni. Ondan sonra egzozunu çıkartınca biraz şey oluyormuş. Titreşim azalıyormuş falan filan dediler ama 8000 kilometre 2018 model 13.000 euro. Baga baga baga. BMW'nin işte o 1800 cc Boxer. 900 cc abi ne demektir ya. 900 cc Boxer.
Bu da BMW'nin F800R falan. Satılmıyor bu motorlar. 12.000 euro. Boxer motor. Harley Davidson 13.000 euro. 12.000 euro. Fiyatı gelecekmiş. Şimdi şu karşıya gideriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yer motor ya bak. Çok ruh hastası bir yer. <laughs> Burada da var. Akülerini dolduruyorlar şimdi. 25.000 euro. Bunda da açılır kapanır egzoz varmış. Polisler çok dikkat ediyor ama yasal bir açık var. İşte 5000 devirde belli bir desibel geçmesi gerekmiyor. Geçemez. Adamlar bayağı arka egzoza geliyorlar buraya mesela polis kontrolünde. Buraya ölçüm cihazını koyuyorlar, işte belli bir parametreleri var. 5000 devirde motor egzozu kapatıyor. 6000 devirde tekrar açıyor. O yüzden kimse ceza yemiyor. Öyle bir bug yapmış adamlar. O egzoz var hepsinde yani. Normalde yasak ama legal. Öyle söyleyeyim. Ceza yemiyorsunuz bu egzozlardan.
Rezervasyon için 5 gün için 100 lira
Onlar da işte öyle.
Yine sen birbirlerini alıyorsun ha?
Bu şu an artık Harley Davidson'ın en düşük motorlarından biri. 114 inç. 1800 ya da 1960 cc'ye tekabül ediyor. Tam bilmiyorum. Artık 2021 modellerde hep 114 motorunu kullanıyorlar. Bir tane var 103 ya da 104 kullandıkları. Artık düşük cc üretmiyor. 1200 cc'ler, 800 cc'leri bıraktılar. Biraz şu karşıya gidelim. BMW var. BMW'nin o R9'lar. Naked bike'ları 11.000 euro. 2015 model 22.000 kilometrede bir sürü ekstrası varmış. Ben bu motosikleti test ettim arkadaşlar. Çok sevmiştim. Ama gittik MT-9 aldık. 13.000 euro. 13.000 euro. Karbon şeyler falan var. 18.000 kilometrede Akrapovic egzoz var falan filan. Burada yine süper motorlar var Aprilia'nın. Aprilia'nın 50 cc falan süper motorları var. 11 kW. Kaç cc bu bilmiyorum. 11 kW yapsa yapsa 15-16 PS yapar. 125 cc falan. 50 cc'si falan var. Mesela bu 125 cc. Bu ne ya? KSR Moto Austria TV. İlk defa gördüm böyle bir şey. Var mı? 11 kW 1.6 ile mi çarpıyoruz? 1.15 125'lik bunlar. 125'lik süper moto gibi. 4000 euro. İşte leasing ne kadar? Ayda 49 euroya leasing yapabiliyorsunuz. 125 cc bir motosiklet. Sadece 1500 euro ödemeniz lazım.
Mira yaramazlık yapıyor. Babası da ona kızıyor. Burada işte 125'lik reyonu gibi bir şey yapmışlar buraya. Aprilia'lar 100 dediğim gibi 50 cc süper motosu var. Racing'i var. 5000 euro sıfırı. Burada babası var. Tuono V4. Ne kadar fiyatı? Abi 125 KV. 10.000 euro. Burada var şeyler hep. Espinar. Burada hep şöyle bir Espinar. Pardon. Burası Espinar Naked Bike. Buralar süper sportları dizmişler. Böyle karışık yani. Ya son tasarımı, son kasası çok iyi gerçekten. 18.000 euro. 1700 kilometre herhalde test motosikleti bu. BMW koyuyor mesela bunları. Kendi sattıkları bayiye test ediyor işte insanlar. Ondan sonra böyle firmalara falan satıyorlar. 18.900 euro. 2019 model. Aynı yani sıfır fiyatı da bu kadar. Ama şimdi bu artık bütün dünyada enflasyon olduktan sonra 20.000 euroya falan buldu bunlar. 18.000 euro. Benim asimetrik şekli sevmiyor ya. Şu simetrik şekle bak. Artık hepsi de aynı. Bu süper sportlar hepsi birbirine benziyor. Burada da Moto Guzzi'ler var. 17.000, 15.000, 16.000, 18.000 fiyatları şey. Moto Guzzi'nin 1200 cc 50.000 km 2008 model 6600 euro. Bu da değişik bir V motor oluyor arkadaşlar. Ve motor yani şöyle değil de nasıl göstereyim? Şöyle yan durmuyor da böyle tam tersi duruyor. Şöyle göstereyim. Ben bu markayı hiç tanımıyordum eskiden. Türkiye'de hiç yani yoktu. Yani şöyle 90 derece duruyor arkadaşlar yana doğru. Şöyle motor oturduğunuz zaman. Hani chopper'larda böyle önünüze doğrudur. Şöyle 90 derece. Bunlar da böyle yana. Titreşim olayı nasıl hiç bilmiyorum. Hiç test etmedim. Burada da retro var. Adventure. Bu da cruiser tarzı. Şöyle acaba net gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yandan karşıdan baksak. 8000 euro ve 700 cc mi 800 cc mi ne bunlar tam bilmiyorum. O marka pek böyle tasarımlarını beğeniyorum ama bir cazip değil. Mesela 1400 cc 13.000 euro 2015 model şey varmış, hız sabitleyicisi varmış. Mira çok üzdü babasını bugün. Mira çok üzüyor mu seni babası?
Üzmüyor.
Ha tamam. Ama bak babanın beli ağrıyacak yine. Şimdi gidelim Yamaha'ya. Bir tek Yamaha kaldı. Dediğim gibi bütün Japon markaları satıyor burası. KTM, Husqvarna, Aprilia, Moto Guzzi her marka var.